Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü gündemimiz Fenerbahçe. Fenerbahçe deyince de ne yazık ki hala bir teknik direktör bulamaması dikkatleri üzerine çekiyor Fenerbahçe'de. Biliyorsunuz Rıdvan Dilmen konuyla alakalı çok önemli yorumlarda bulunuyor TRT Spor'da. Ve Rıdvan Dilmen Ali Koç'un yurt dışına çıktığının haberini aldı. Fenerbahçe'de bildiğiniz üzere Löw'e bir teklifte bulundu. İşte Fenerbahçe'nin başına gelir misiniz gibi. Löw de buna karşılık olarak yaz döneminde konuşuruz cevabını verdi. Şu an için görüşemeyiz, yaz döneminde konuşuruz cevabını verdi. Ali Koç da yurt dışında olunca ister istemez acaba Löw'le görüşmeye mi gitti söylemleri çoğaldı sosyal medyada. Rıdvan Dilmen de buna karşılık şöyle dedi. Şimdi gelmiyorsa hemen vazgeçin. Aman aman dedi. Başkanın Ali Koç'a seslendi aslında. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a seslendi Rıdvan Dilmen. Kabul edelim, bir başarısızlık var dedi. Ancak Ali Koç ismi, Fenerbahçe ismi Löw'e, Jesus'a mı kaldı? Geliyorsa hemen gelsin. Havalimanında ben de karşılayayım. Gelmiyorsa hiç gelmesin dedi.